Bize
Çizimin güzel, yani tamam gerçekleri yansıtıyor yansıtmıyor, tamam onu sizden dinleyeceğiz ama nasıl?
evet.
Çok etkileyici değil mi?
Ben minyatür gravür hastası bir adamım zaten. Yani kesinlikle o günleri bize böyle en iyi anlatan şeyler. Şimdi <clears throat> burada yanlış olan şey şu. Bu kadar hanımın arasında bir tane kara ağaç çizmiş mesela.
Ortada şu.
O mümkün değil, o yok. Bakın orada sarılanlar, oturanlar, sohbet edenler, bebek sallayanlar. Ben yıllarca tek tek bütün buradaki figürleri incelemiş bir insanım. Özellikle şu sol tarafa bir bakalım yakından. Bu sol tarafta en üst katta yataklar toplanıyor. Sabah namazı vakti. Şu an muhtemelen şu gördüğünüz kare sabah 5. Diyeceksiniz sabah 5'te herkes ayakta mıydı? Ayaktaydı. Sistem böyle. Erkenden kalkılır, daha gün ağarmadan. Yataklar toplanır, bir daha yatmak yok. Orta katta sabah namazı kılınıyor. En alt katta da yer sofraları kuruluyor. Artık kahvaltılar falan yapılacak. Yani aslında bu tahmini bir harem. Bir kız yurdu gibi yani. Bugün bir kreditör kız yurdunda da buna benzer manzaraları görürüz aslında. Peki bize yıllarca haremi en doğru çizen adam dediler. Halbuki bir erkeğin değil Müslim gayrimüslim hiç fark etmez. Buraya girmesi mümkün değil. Ben yıllar evvel harem gravürünü bunu incelerken şu orta katta namaz kılan kadınlara dikkat etmiştim. Bu namaz kılan kadınları bize arkadaşlar yakından gösterebilirlerse <clears throat> mevzu çok daha iyi anlaşılacak. İşte bu. Bakın secdede olan kadınlar bir tane selam veriyor.
Evet.
El açmış dua edenler bakın 1, 2, 3 ve 4 kişi. 4 tanesi tekbir alıyor. Nasıl alıyorlar?
Olmaz.
Eller kulaklarda alıyorlar. Hiçbir kadın elini böyle kulağına götürerek tekbir almaz.
Elini kulakta almaz. Tabii.
Göğsüne doğru götürerek bu şekilde tekbir alırlar. Yani bu adam hayatında değil hareme girmek, namaz kılan bir tek kadın görmemiş. Yani buradan bunu çıkarıyoruz.
Evet.
Ki gravürde hani ancak büyüteçle görebileceğiniz bir şey. Ben bunu bayağı büyüterek koydum buraya bu şekilde. Yani şimdi biz bu yabancıların hezeyanlarını göstermek için bunların böyle cımbızla hatalarını bulmak zorunda mıyız? Ne yazık ki bulmak zorunda kalıyoruz. Çünkü adam diyor ki bak çizmiş adam işte falan diyor, gösteriyor.
O muhtemelen işte bir erkeği namaz kılarken gördü. Birkaç değişik hareketini böyle belledi. Herkes kafasına göre bir şey yapıyor.
Yani hanımlar dünyası çok kapalı bir dünyaydı.
Olmaz.
Onun için bir erkeğin buraya nüfuz etmesi, bakması etmesi mümkün değildi.
Hı hı.
Mesela Valide Sultan Taşlığı da çok özeldir. Mesela ondan da biraz bahsedebiliriz.
Tamam.
Şimdi mesela bugün harem turu yapıyoruz. Valide Taşlığı'na giriyoruz. Şaşırıp kalıyor insan. Aa burası mıydı diyorlar. Bir de haremde Valide Sultan Taşlığı'nda, Valide Sultan dairesinde burası Valide Sultan Taşlığı. Bir de Valide Sultan'ın da...
Yine size bir şey söyleyeyim mi? Bu fotoğrafta daha da büyükmüş gibi gözükmüş bence. Bu kadar büyük değil burası.
Evet. Değil. Bu kadar değil. Bu çok geniş açıyla çekilmiş bir kare olduğu için büyük gözüküyor. Mesela padişah erkeklere ait bir dünyadır. Bakın şu kapının devamı.
Hı hı.
O kapıdan gelirdi, ata binerdi. Orada da bir binek taşı var. Ata binerdi. Şu yoldan böyle gelir gelir gelir. Üç yol ağzına geçer. Karaağlardan çıkardı dışarıya mesela. Bu var. Ama o genç kızların dünyası şurada kaldı. Oraya giremez. Valide Sultan'ın dairesi şu gördüğümüz yer işte bakın fotoğrafın sol kısmı. Valide Sultan dairesinin iç fotoğrafı varsa görebiliriz. Evet burası bakın işte. Bu gördüğümüz yer çok da mütevazidir. Bakın biz normalde harem turu yaparken şu kapıdan giriyoruz içeriye.
Hı hı.
Şuradan giriyoruz. Bu dairede en son yaşayan hanım Mihrişah Sultan'dır. 3. Selim'in annesi. 3. Mustafa'nın da hanımı. En son o yaşamış. Yaşadığı yer şu. Yani bugün bizim dairelerimiz, evlerimiz çok lüks. Şurada bir oturma sofası var. Baş oda sofası. Şu kırmızı çizginin olduğu yer, şerit. Orada otururlardı. İçeriye giriyoruz şu kapıya.
Gösterelim arkadaşlar. Kırmızı şerit aslında, bir dakika ben şöyle bir çekileyim. Görsünler. Hah. Tamam, gözüktü. Şimdi bu kırmızı şeritli olan yerde bir daha anlatır mısın?
Orası baş oda.
Baş oda.
Baş oda dediğimiz yani orada yer minderleri var. Orada oturuyorlar. Ve oturduktan sonra sohbetlerini falan orada yapıyorlar.
Evet.
Az önceki resme bir daha gelelim.
Evet.
Mesela orada karşımızda bir kapı var. <clears throat>
Az önceki resim.
Ama mesela bu da güzel. Burası neresi biliyor musunuz? O az önceki resimde kapıdan, şu kapıdan girdik ya içeriye.
Evet.
Bu kapıdan girdiğiniz zaman sol taraf annemizin, Mihrişah Sultan'ın yattığı yerdir. Yatak odası demiyorum, oda yok. Şöyle bir sokuntu var. Bir kare geldi az önce. O kare işte onunla...
Şurası mı?
Şu kapıdan girdik içeriye.
Şu girdik. Tamam.
Girer girmez sola doğru bir boşluk var orada.
Evet.
Baldaken formlu, tahtvari annenin yattığı yer orası. Az önce bir kare gelmişti. O kareyi bir daha görelim. Yok. Biraz önce bir kare geldi. Hemen kısacık geçtik. Orası işte o padişah, işte burası. Yattığı yer burası. İşte burada yatıyordu. <clears throat> Bu gördüğünüz yer.
Isınmak için mi şu ortadaki mangallar?
Mangallar. Mangallarda ısınırlardı. Bir de bunun tam karşısında küçük bir oda var. O da Valide Sultan'ın ibadet odası. Namaz kıldığı oda. Bu. Son yüzyılda yani o Mihrişah Sultan döneminde bir de bir üst kat, bir dubleks kat çıkmışlar oraya. Merdivenle yandan çıkıyorsun. Başka bir şey yok. Yani koskoca Valide Sultan diyorsun. Bizim üç oda bir salon dairenin yani dörtte biri kadar bir şey değil burası yani ufacıktır.
Evet.
Burada yaşıyordu.
Bu arada Valide Sultan Taşlığı az önce gördüğümüz yerde harem bölümünün aslında en itinalı ve ferah bölümü. Hani biz dedik ya burada büyük gözükmüş diye. Ki bu göründüğü kadar bile büyük değil. Düşünün ki haremin en ferah yeri burası.
Evet, en ferah yeri. Ve bahsettiğimiz o genç bekar kızlar buraya çıkamaz. Tabii onlar, burası erkeklerin de şu kapıdan girebildiği yer ama
Öyle mi? Buraya sadece Valide Sultan çıkıyor. Bir de hanımları mı padişahın?
padişahın ailesi mesela baş hasekinin odası tam şurasıdır. O şu kapı.
Yanda kaldı o kapı. Şu üst daire baş haseki. Yani padişahın en gözde hanımı orada kalır. Valide Sultan burada kalır. Diğer eşler de az önce gördüğümüz o cariyeler taşının kenarındaki odalarda kalır.
Talha Bey, düşünsenize senelerce aynı insanları görüyorsunuz ya. Hep buradasınız. Aynı, gerçi tabii Valide Sultan filan saraydan çıkmışlığı illaki var da. Onun dışında hep aynı mekanın içinde küçük şeylerde, kızlar da çıkıyor muydu?
Ama yo, çıkıyorlardı dışarıya. Çıkarlar, gezerler. Ya şimdi düşünün. <clears throat> Birinci Ahmet'e kadar bir padişahın hanımı, oğlu varsa sancağa çıkıyordu. <clears throat> Ve sancakta ölüyordu. Sancakta kalırdı. O kadıncağız burada hapis falan değillerdi. Oğullarının yanına gidip gidip geliyorlardı. Hürrem Sultan'ın mesela Manisa'daki oğlunun yanına, Konya'daki oğlunun yanına böyle kısa süreli gidip geldiğini biliyoruz.
Ama o bahsettiğiniz Hürrem Sultan, ben daha düşük seviyelerdeki kızlardan bahsediyorum.
Diğer hanımlar da gidiyordu. Sancağa çıkan hanımlar çok. Sancağa çıkıyorlar. Sancakta oralarda kalıyorlar. Bir de padişah olmadan evvel evleniyor bu kızlar. Padişah olduktan sonra değil. Mesela Bülbül Hatun, ikinci Bayezid'in karısı. Amasya'ya gidin. Amasya'daki o nehrin, Yeşilırmak'ın hemen üstünde Bülbül Hatun camisi var. Neden? Çünkü o zaman kocası padişah değildi, şehzadeydi. Kocasıyla beraber orada yaşıyordu. Daha sonra kocası padişah olduktan sonra ne oldu? Geldi, yerleşti şeye, Sarıya Atiye tabii ki.
Peki şimdi sadece elbette padişaha sunulan ya da işte o kızlar arasından seçilecekler değil. Kimler var orada? İşte sultanlar var biliyoruz. Eğitim verenler var, bir de hizmetliler var.
Evet, kalfalar.
Kalfalar var. Mesela kalfalar çıkabiliyor mu dışarı?
Kalfalar belli kurallar dahilinde çıkıyorlar. Mesela az önce konuştuğumuz o hani mutfakta yemeklerin konulduğu bir tampon bölge vardı ya.
Evet.
O koridoru geçtikten sonra o koridorun sağ tarafında kapılar vardır. Kalfalar dairesi. Üst kattır oralar. Merdivenle üst kata çıkar. O kalfalar dairesinin bir tarafı kızlara bakar. Bir tarafı da az önce gördüğünüz Valide Sultan Taşlığı'na bakar. Kalfalar tabii daha üst rütbeli, daha yaşı başına almış insanlardırlar. Ve bunlar yetkilidirler. Yani haremde hatta genelde o eski kaynaklarda geçen haremde çoğu sözlü, yazılı değil. Müthiş kurallar vardır. Mesela Murat Belge'nin İstanbul Gezi Rehberi kitabında Topkapı Sarayı'nda haremi anlattığı yerde benim de çok hoşuma giden şu cümleleri vardır. Der ki Murat Belge, Topkapı Sarayı'ndaki harem birilerinin sandığı gibi böyle kuralsız, kanunsuz, böyle bir özür dilerim işte aygırla kısrakların kapatıldığı bir tavla değildir. Bizzat Murat Belge'nin cümleleri bunlar. Değildir. Çoğu sözlü kurallardan oluşmuş bir sistemle ayağa kaldırılmıştır diye harem anlatır mesela. Oradaki kitabında gerçekten de çok doğru ifadeler bunlar. Haremde sözlü bir kurallar, kanunlar silsilesi var yani. Bir hiyerarşi var. Herkes de bunu bilir ve uyar.
Şimdi az önce Valide Sultan'dan, Taşlık'tan ve dairesinden bahsettik ya. İlginç bir Konu buldum. Şimdi diyor ki kitapta, Valide Sultan Dairesi'nin sofasındaki duvarda bulunan mermer nişler 1961'de tamir görmüş ve tamir görürken de ilginçtir, birinin içinden üzerinde çeşitli yazıların bulunduğu bir koyun kemiği çıkmış. Şimdi koyun kemiği çıkınca ne aklınıza geliyor? Büyü.
Hı hı.
Bu kemiğin büyü yapmak için buraya konulduğu sanılmaktadır. Haremdeki iktidar savaşından bir küçük kesit olsa gerektir diye ayrıca o mermer nişlerden bir tanesinin de görüntüsü orada geçiyor. Bilmiyorum var mı bize gösterebilirim. Bunun içine koymuşlar işte.
Ben şöyle söyleyeyim. Haremde Valide Sultan taşlığında en son yaşayan hanım Mihrişah Sultan'dır. Ve Mihrişah Sultan'ın hiçbir zaman gelinin çocuğu olmamıştır. Gelini Refet kadın. Eyüp'te yatıyorlar. Gelin kayınvalide yan yana.
Aa ne işi? Hani hatta gidiyor eşine siper olan Refet kadınla.
Evet, siper olan. Tebrik ederim.
Hatta yüzü kesiliyor.
Tebrik ederim. Hemen hatırladınız. Refet kadın 3. Selim'in karısı. 3. Selim'in hiç çocuğu yoktur. 3. Selim'in hiç çocuğu olmamış. Ve düşünün şimdi bir gelinin çocuğu olmayacak ve kayınvalide o geline uğraşmayacak. Bizim aklımıza hemen o eski Türk filmleri geliyor. Halbuki Mihrişah Sultan gelinini çok seven ve ona dualar eden bir kayınvalide. Hatta bu duaları rivayet odur. Kaldığı odanın duvarlarına yazarmış. Yani şimdi bu yazıyı görüp de kimisi tılsım büyü diyor ama bakıyorsun araştırdığında geline yaptığı dua yazıyor. Yani onun için bu bakış açısı aslında. Bu tamamen ne niyetle nasıl baktığınız.
Bir de Refet kadının ne yaptığını da anlatır mısınız?
Refet kadın. Refet kadın o kocasıyla alakalı olan mı?
Evet.
Kabakçı Mustafa darbesi olduğunda Topkapı Sarayı'nda Silahtar Ağa Köşkü'nde yazık kocası ne üflüyor? Kadın efendi de yanında dinliyor onu. Zorbalar padişahı öldürmek için saldırdıklarında Refet kadın kocasının önüne atıyor kendisini. Ve ilk kılıç darbeleri kadının az önce ifade ettiğiniz yüzünü kesmiştir ve bir gözünü kaybetmiştir. Bundan sonra bütün ömrünü tek gözle geçirecektir Refet kadın. Kocasının önünde parça parça ediyorlar. Refet kadın yıllar sonra vefat ederken ben der kayınvalidemi çok seviyordum. Beni onun yanına defnediniz der. Bugün Eyüp'te Mihrişah Sultan Türbesi'nde gelin kayınvalide dip dibe yatarlar böyle yan yana. Yani baktığımız zaman ezber bozan manzaralar bunlar.
Öyle. Şimdi Refet kadından bahsettiniz. Benim aklıma Cevri Kalfa geldi. Yine haremde fedakarlık, kahramanlık göstermiş bir kadın. O Cevri Kalfa'yı anlatalım lütfen.
Evet, o zaman altın yolu görelim.
Altın yolu görelim.
Bize altın yolu göstersinler ve bunu konuşalım.
Tamam.
Aslında altın yolu konuşacaksak onun öncesinde ben bir minyatür görmek istiyorum müsaadenizle. O minyatür Osmanlı padişahlarının para saçma minyatürü 51 numara. Önce biz o minyatürü görelim bir zahmet. Yani şimdi bir bayan grupla gezi yapıyorum Topkapı Sarayı. İftariye kameliyesi vardır. Topkapı Sarayı'nın böyle arka bölümünde. Hatta Ramazan'da iftar programlarında hatırladınız mı İftariye Kameriyesi?
Evet.
Burası çok özel bir yerdir. İftariye Kameriyesi. Bakın 3. Ahmet Enderun öğrencilerine. Külahların güzelliğine bakın.
Evet.
Zerrin külah. Bunlar son sınıf talebeler. Hasodalı ağalar. Burada para saçıyor. Şimdi grupla geziyoruz. Grubun tamamı bayan. Bu gördüğünüz şeyi anlattım onlara. Altın iftariye kamerasını bunu yaptıran kişi 1. İbrahim'dir.
Hı hı.
İşte 1. İbrahim böyle uzun uzun anlatınca hanımı kim? Hatice Turhan Sultan. Ramazan ayı geldiğinde işte 1. İbrahim iftariye kameriyesinde bakın görüyorsun minderler, şilteler atılmış, oturmaya hazır. Akşam ezanının okumasına böyle bir saat kala hanımını o altın yolun oradaki kapıdan aldırırdı. Burada baş başa otururlardı. O manzara dünyanın en güzel manzarası. Oradan oturduğunuz İstanbul'un yedi tepesini görüyorsunuz. Ve beraber otururlardı el ele göz göze. Dualarını, ibadetlerini yaparlar. Akşam ezanı böyle işte toplar patlayıp ezan Allahu Ekber deyince burada oruçlarını beraber açarlar. Şimdi manzaranın romantikliğini görüyor musunuz? Yani şimdi ben bunu o Bayan Derneği'ne anlattım. Şimdi birinci İbrahim deyince yıllardır bize anlatılan bu deli lakabı geliyor akla. Bayanların yorumu ne oldu biliyor musunuz? Ah hocam dediler. Keşke bu delilikten azıcık bizim adamlarda olsaydı dediler.
<laughs> Böyle deliye can kurban.
Yani kocasıyla hanım orada baş başa romantik oruçlarını açıyorlar beraber. Düşünsenize. Yani evli barklı eşler ekran başı bir düşünsünler bakalım. Yani kaç yıl oldu baş başa böyle el ele göz göze bir iftar açtıkları açmadıkları Ramazan'da. Hem de böyle bir manzarada çoluk çocukları da göndermişler. Sadece ikisi. Şimdi onun devamına geleceğim şu para saçma olayına. Şimdi birinci İbrahim deli. Niye deli? Para saçtığı için.
Adam bonkör.
O zaman hiç akıllı Osmanlı padişahı yok. Hepsi deliydi. Çünkü bir toplumda para saçmak deliliktir. Bir toplumda para saçmak merasimdir. Bizim toplumumuzda zengin olan kişi para saçar. Bu kız alma merasiminde. Parası yoksa leblebi saçar, bir şey saçar. Şimdi ben kendim annemden biliyorum mesela saç falan yapardı yıllarca. Köylere giderdik böyle köy düğünleri para saçılırdı.
Evet.
Ve ben o para toplamaya bayılırdım.
Yo, sadece köylerde değil, hala yapıyorlar düğün salonlarında.
Hala her yerde yapılır da ben çok düğüne katılmışımdır bundan dolayı çocukken. Çünkü o düğün başını yapan annem olunca sen orada para saçılacaksın. O işin kurdu. Hatta bazı yaşlı teyzeler vardı böyle para saçılırdı. O teyze oturduğu yerden ayağının altına gelen parayı ayağıyla basar. Utanırdı almaya böyle. Sinir olurduk biz onlara böyle. Ya bu teyze ne karışıyor biz çocuğuz ya para bizim paramız falan diye. Şimdi bu bizde merasim.
Bir de müzisyenler kapar o paraları.
Ha bir de onlar. <laughs> Evet. Şimdi 3. Ahmet çocuklarının sünnet töreni bu. Levni çizmiş bunu. Ve çocukların sünnet töreninde para saçıyor. Kimlere saçıyor? Enderun'un son sınıf talebelerine. Ve talebeler kendilerini yerlere atmışlar. Hatta şurada havuz vardır. Havuza para düşmüş. Havuza atlayan var parayı almak için.
Aa.
E bize yıllarca 1. İbrahim havuza para saçtı denmedi mi? Para saçtığı için deli. İşte manzara karşınızda. Yani kalkıp da şu minyatürlere iki baksaydık adamın ne kadar deli olduğunu olmadığını, niye bunu yaptığını anlayacaktık. Bize bunu diyen ne? Avrupalı bir gezgin. Bir Fransız.